Ay ve Ayın karanlık yüzü. Bilim, tarih ve popüler kültürün kesiştiği gizemli alan Ay, dünyadan görünen parlak yüzüyle olduğu kadar bilinmeyen karanlık yüzüyle de insanlık için büyük bir merak kaynağı. Tarih boyunca gözlemlenemeyen bu yüz hem bilimsel araştırmalara hem de popüler kültüre ilham kaynağı olmuştur. Bu videoda Ayın karanlık yüzünün dünya üzerinde yaşayan insanlığa olan etkilerini inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Ayın karanlık yüzünün ardındaki fiziksel gerçekler, jeolojik özellikler, tarihsel keşifler ve kültürel etkiler, bu yüzeyin insanlık için neden bu kadar büyüleyici olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Ayın karanlık yüzü terimi yanlış bir anlam taşır. Bu yüz sürekli karanlık değildir. Yalnızca dünyadan görülmez. Ay kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda dünyanın etrafında döner ve bu iki hareket tam olarak eşit hızda gerçekleşir. Ayın hep aynı yüzünün dünyaya dönük olması, gelgit kilidi olarak bilinen bir astronomik olgudan kaynaklanır. Sonuç olarak ayın diğer yüzü dünyadan asla görülemez. Bu fenomen, ayın erken dönemlerinde dünyanın yerçekimsel etkisiyle hızının yavaşlaması sonucu oluşmuştur. Ayın diğer tarafının karanlık olarak adlandırılması ise bir yanılgıdır. Bu yüzey, ayın görünen yüzü kadar güneş ışığı alır. Ancak insan algısında bu yüz, bilinmeyen ve gizemli bir alan olarak kaldığı için karanlık olarak adlandırılmıştır. Ayın gelgit kilidi nedeniyle sabit kalan görünümü, insanlık için bir bilmecedir. Eski uygarlıklar, ayın görünmeyen tarafının neden var olduğunu anlamaya çalışırken mitler ve efsaneler üretmiştir. Antik Yunan filozofları bu olguyu doğa yasalarıyla açıklamaya çalışmış, modern astronomi ise gelgit kilidi ve yerçekimsel denge ile bu durumu netleştirmiştir. Ayın karanlık yüzüyle ilgili ilk somut bilgiler uzay çağının başlamasıyla elde edilmiştir. 1959'da Sovyetler Birliği'nin Luna 3 uzay aracı, Ayın karanlık yüzünün ilk görüntülerini gönderdi. Bu fotoğraflar, Ayın görünen yüzünden farklı bir yüzey yapısına sahip olduğunu ortaya koydu. Görünmeyen yüz daha fazla krater içeriyordu ve Maria adı verilen düz lav alanları yoktu. Bu durum, Ayın jeolojik geçmişine dair yeni sorular ortaya çıkardı. 1960'larda NASA'nın Apollo görevleri, Ayın karanlık yüzünü insan gözlemiyle keşfetme fırsatı sundu. Apollo 8 mürettebatı, Ay yörüngesine girerek bu gizemli yüzeyi ilk kez doğrudan gözlemledi. Astronotlar, karanlık yüzün görsel ve fiziksel yapısını belgelerken bu yüzeyin dünyadan tamamen farklı bir kimyasal yapıya sahip olduğunu keşfettiler. Daha yakın zamanda Çin'in 2019'da başlattığı Chang'e 4 görevi, Ayın karanlık yüzüne iniş yapan ilk uzay aracı oldu. Bu görev, yüzeyin jeolojik yapısını incelemenin yanı sıra Ayın bu yüzünün radyo astronomisi için ideal bir bölge olduğunu ortaya koydu. Çünkü dünyadan gelen radyo dalgaları bu yüzeye ulaşamıyordu.
Ve böylece bu bölge evrenin derinliklerini incelemek için benzersiz bir ortam sunuyordu. Ayın karanlık yüzü, jeolojik olarak görünen yüzünden oldukça farklıdır. İlk göze çarpan özellik kraterlerin yoğunluğudur. Ayın karanlık yüzü daha fazla meteorit çarpışmasına maruz kalmıştır. Bu nedenle yüzey büyük ve küçük çarpışma kraterleriyle kaplıdır. Güney Kutbu Aitken Havzası, Ayın bu yüzündeki en dikkat çekici oluşumdur ve yaklaşık 2500 kilometrelik çapıyla Güneş sistemindeki en büyük çarpışma alanlarından biridir. Karanlık yüz daha kalın bir kabuk yapısına sahiptir. Bu durum, geçmişte lav akışlarının yüzeye çıkmasını engellemiş ve düz alanların oluşumunu sınırlamıştır. Ayrıca bu yüzeydeki kayaçlar daha fazla silikat ve daha az demir içermektedir. Bu farklılıklar ayın erken oluşum dönemindeki iç yapısal değişimlere işaret eder. Ayın karanlık yüzü yalnızca bilimsel bir araştırma konusu değil, aynı zamanda kültürel bir simge olmuştur. Tarih boyunca birçok mit, efsane ve sanat eseri ayın bu gizemli yüzünden esinlenmiştir. Antik kültürlerde ayın görünmeyen kısmı genellikle bilinmeyenin ve gizemin sembolü olarak görüldü. Çin mitolojisinde ayın karanlık yüzü, ölümsüzlük arayışındaki bir kahramanın saklandığı yer olarak anlatılmıştır. Maya mitolojisi ise ayın iki yüzünü, yaşam ve ölüm arasındaki dengeyi temsil eden bir metafor olarak ele almıştır. 1973 yılında yayınlanan Pink Floyd'un ikonik albümü Ayın Karanlık Yüzünden esinlenmiştir. Albüm, ayın bu kısmını metaforik bir şekilde insan psikolojisinin derinliklerini temsil etmek için kullanır. Pink Floyd'un bu albümü, ayın karanlık yüzüne olan ilgiyi dünya çapında artırmıştır. Ayın karanlık yüzü, birçok bilim kurgu eserinde uzaylıların üs kurduğu bir yer olarak tasvir edilmiştir. Örneğin Transformers Dark of the Moon filmi, ayın bu yüzünü bir savaş alanı olarak gösterir. Aynı şekilde Doctor Who dizisi, ayın karanlık yüzünü gizemli olayların merkezi olarak işler. Ayın karanlık yüzü, gelecekteki bilimsel ve teknolojik gelişmeler için büyük bir potansiyel sunar. Dünyadan gelen radyo dalgalarından izole olması, bu yüzeyin derin uzayı incelemek için ideal bir yer olmasını sağlar. Bu nedenle radyo astronomisi ve kozmoloji alanlarında önemli keşiflerin yapılabileceği düşünülmektedir. Gelecekteki insan yerleşimleri için de ayın karanlık yüzü büyük bir ilgi alanıdır. Bu bölge maden kaynakları açısından zengin olabilir. Özellikle ay yüzeyindeki su buzu ve nadir toprak elementleri uzay madenciliği için büyük bir fırsat sunar. Çin, ABD ve Avrupa Uzay Ajansı, ESA, bu bölgede bilimsel üsler kurmayı planlamaktadır. Ayın karanlık yüzü, insanlık için hala keşfedilmeyi bekleyen bir gizemdir. Bilimsel açıdan büyük bir bilgi kaynağı olmasının yanı sıra, kültürel ve felsefi olarak da insanlığın ilgisini çekmeye devam etmektedir.
Bu yüzey, geçmişin sırlarını çözmek ve geleceğin teknolojik başarılarına ilham vermek için eşsiz bir alan sunar. Ayın bu karanlık yüzü, bilim ve kültürün kesiştiği bir noktada insanlık için sonsuz bir ilham kaynağıdır. Eski Arap gökbilimcilerin ay hakkında yaptığı araştırmalar, İslam Altın Çağı'nda 8. 14. yüzyıllar bilimsel çalışmaların zirveye ulaştığı dönemde önemli bir yer tutar. Arap gökbilimciler, ayın hareketleri, yüzey şekilleri, fazları ve dünya ile ilişkisi üzerine birçok inceleme yapmış, bu alanda değerli katkılar sağlamışlardır. Bu bölümde eski Arap gökbilimcilerin Ay ile ilgili yaptığı çalışmalar ve bunların modern astronomiye etkilerine değineceğiz. Arap gökbilimciler, Ayın gökyüzündeki hareketlerini dikkatlice gözlemleyerek fazlarındaki değişimleri detaylı şekilde incelediler. Bu çalışmalar hem dini hem de bilimsel amaçlara hizmet etti. Ayın hareketleri esas alınarak oluşturulan hicri takvim, İslam dünyasında hem ibadetlerin düzenlenmesi hem de günlük yaşamın planlanması için temel oluşturdu. Arap gökbilimciler, ayın fazlarını düzenli bir şekilde kaydederek bu değişimlerin güneşle dünya arasındaki konum farkından kaynaklandığını anladılar. Bu gözlemler, ayın hareketlerini daha kesin bir şekilde hesaplamalarına olanak tanımıştır. Eski Arap astronomlar, ayın yüzeyinde görülen koyu ve açık bölgeleri de incelediler. Ayın yüzeyindeki bu farklılıkların güneş ışığını yansıtma şekliyle ilişkili olduğunu fark ettiler. Bazı astronomlar bu bölgelerin sıvı ya da katı yüzeyler olabileceğini öne sürdüler. Ayın dünya üzerindeki etkilerini anlamaya çalışan Arap gökbilimciler, ayın gelgitler üzerindeki etkilerini de incelediler. Ay ve dünya arasındaki yerçekimi ilişkisinin denizlerin yükselip alçalmasında rol oynadığını gözlemlediler. El-Biruni, ayın hareketleri ve evreleri üzerine kapsamlı araştırmalar yapmıştır. Ayın dünyaya olan uzaklığını ölçmeye çalışan El-Biruni, ayın büyüklüğünü tahmin etmek için matematiksel yöntemler geliştirmiştir. Ayrıca ayın dünya üzerindeki etkilerini incelemiş ve gelgit olaylarını açıklamaya çalışmıştır. İbn Heysem, optik üzerine yaptığı çalışmalarıyla bilinir. Ayın yüzeyinden yansıyan ışığın özelliklerini incelemiş ve ayın kendiliğinden ışık yaymadığını, güneş ışığını yansıttığını kanıtlamıştır. Bu çalışma, ayın doğası hakkındaki anlayışta büyük bir ilerleme sağlamıştır. El-Zerkali, ay ve diğer gök cisimlerinin hareketlerini anlamak için ayrıntılı astronomik tablolar oluşturmuştur. Toledo tabloları olarak bilinen bu eserler, ayın yörüngesini ve hareketlerini doğru bir şekilde tanımlamıştır. Battani, ayın yörüngesinin eliptik olduğunu ilk fark eden astronomlardan biridir. Ayrıca ay ve güneş tutulmaları hakkında detaylı gözlemler yapmış ve bunların hesaplamalarını geliştirmiştir. Batani'nin çalışmaları daha sonraki Avrupalı bilim insanlarının araştırmalarına temel oluşturmuştur. Eski Arap gökbilimciler, ay ve güneş tutulmaları hakkında da önemli araştırmalar yapmışlardır. Ay tutulmasının dünyanın güneş ile ay arasında yer alması sonucu oluştuğunu açıklamışlardır. Bu gözlemler, tutulmaların zamanlarını ve sürelerini önceden tahmin etmek için matematiksel modeller geliştirmelerine olanak tanımıştır. Eski Arap gökbilimcilerin ay üzerine yaptığı çalışmalar yalnızca İslam dünyasında değil, aynı zamanda Avrupa'da da büyük bir etki yaratmıştır. Bu çalışmalar Rönesans döneminde Batı bilim dünyasına aktarılmış ve modern astronominin temel taşlarını oluşturmuştur. Özellikle ayın hareketleri ve yüzeyi hakkındaki araştırmalar, teleskopların geliştirilmesinden önceki dönemde yapılan en doğru gözlemler arasında yer alır. Gelgitler. Ay, dünya üzerindeki gelgitlerin en önemli tetikleyicisidir. Yerçekimi kuvveti sayesinde Ay, okyanusları ve denizleri çekerek su seviyelerinin düzenli bir şekilde yükselip alçalmasına neden olur. Bu etkiler hem doğrudan insan yaşamını hem de doğal çevreyi derinden şekillendirir. Bu bölümde gelgitlerin nasıl oluştuğu, ayın bu süreçteki rolü ve yeryüzündeki etkilerine değineceğiz. Gelgitler, ay ve güneşin yerçekimsel kuvvetlerinin dünya üzerindeki suları çekmesiyle meydana gelir. Ay, dünyaya daha yakın olduğu için gelgitler üzerindeki etkisi güneşten yaklaşık 2,5 kat daha güçlüdür. Ayın dünya üzerindeki çekim gücü, okyanusların aya yakın olan kısmını yükseltir ve buna yüksek gelgit adı verilir. Aynı anda aydan uzak olan taraf da merkez kaç kuvvet etkisiyle yükselir. Böylece dünyanın her iki tarafında su seviyelerinde artış görülür. Yüksek gelgitte, ayın bulunduğu konuma daha yakın olan bölgelerde su seviyesi yükselir. Alçak gelgitte ise ayın etkisinin en az hissedildiği bölgelerde su seviyesi düşer. Gelgitler, ayın hareketleri ve dünyanın dönüşü nedeniyle düzenli bir döngü izler. Bu döngüler günlük, aylık ve yıllık olarak farklı etkiler gösterir. Günlük gelgit döngüsü. Dünya, kendi ekseni etrafında dönerken herhangi bir bölge yaklaşık 24 saat içinde iki kez yüksek gelgit ve iki kez alçak gelgit yaşar. Aylık gelgit döngüsü. Ayın evreleriyle bağlantılı olarak yeni ay ve dolunay dönemlerinde gelgit kuvvetleri maksimum seviyeye ulaşır ve bu durum spring gelgiti olarak adlandırılır. İlk dördün ve son dördün dönemlerinde ise ay ve güneşin kuvvetleri birbirine zıt yönde çalışır ve neap gelgiti denilen daha düşük gelgitler oluşur. Peki, gelgitlerin ekosistemler üzerine etkisi nedir? Ayın yer çekimi etkisiyle oluşan gelgitler yalnızca su seviyelerini değiştirmekle kalmaz. Aynı zamanda ekosistemler üzerinde kritik bir rol oynar.
Gelgit bölgeleri, kara ile deniz arasındaki geçiş ekosistemlerini destekler. Bu alanlar çok çeşitli bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapar. Örneğin, gelgitlerin düzenli hareketleri, yengeçler, midyeler ve algler gibi canlılar için besin kaynağı sağlar. Bazı balık türleri ve diğer deniz canlıları gelgit döngülerine göre hareket eder. Bu döngüler üreme ve beslenme davranışlarını doğrudan etkiler. Gelgit bölgelerindeki su hareketleri lagünlerin ve haliçlerin oksijenlenmesini sağlar. Bu da biyolojik çeşitliliği artırır. Gelgitler tarih boyunca insan yaşamını çeşitli şekillerde etkilemiştir. Gelgitler, deniz ulaşımı ve limanlarda, kısacası denizcilikte kritik bir öneme sahiptir. Limanların inşası ve gemilerin hareketleri gelgit zamanlarına göre planlanır. Yüksek gelgit dönemleri, büyük gemilerin limanlara yanaşmasını kolaylaştırır. Gelgit hareketleri, kıyı bölgelerinin şekillenmesine katkıda bulunur ve kıyı koruma projelerinde dikkate alınır. Hidroelektrik enerjisi ve gelgit enerjisi, yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer alır. Ayın çekim gücünden yararlanılarak gelgit türbinleri aracılığıyla enerji üretilir. Ayın dünya üzerindeki gelgit etkileri genellikle düzenli olsa da bazı durumlarda aşırı su yükselmeleri veya düşüşleri meydana gelebilir. Fırtına gelgitlerinde kuvvetli rüzgarlar ve düşük basınç sistemleriyle birleşen ay etkisi kıyı bölgelerinde aşırı su yükselmelerine neden olabilir. Bu durum sel baskınlarına yol açabilir. Ayın gelgit kuvvetleri, okyanusların termohalin sirkülasyonunu etkileyerek küresel iklim üzerinde dolaylı bir rol oynar. Eski uygarlıklar ayın gelgitler üzerindeki etkisini fark etmiş ve bu doğal olguyu anlamaya çalışmıştır. Babil ve Mısır'da gelgit döngüleri eski denizcilik faaliyetlerinde önemli bir yere sahipti. Babil gökbilimcileri ayın hareketlerini gözlemleyerek gelgitlerin zamanını tahmin etmeye çalıştılar. Arap gökbilimciler tarafından ayın gelgit üzerindeki etkisi İslam Altın Çağı'nda detaylı bir şekilde araştırılmıştır. Özellikle El-Biruni, ayın dünya üzerindeki etkilerini incelemiş ve gelgitlerin yerçekimiyle ilişkisini anlamaya çalışmıştır. Ayın yerçekimi gücü, dünya üzerindeki gelgitlerin başlıca kaynağıdır. Bu hareketler, ekosistemlerin şekillenmesinden insan faaliyetlerine kadar çok geniş bir yelpazede etkiler oluşturur. Ayın gelgit etkisi yalnızca doğal bir fenomen değil, aynı zamanda dünyanın yaşam döngüsünün vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu etkilerin anlaşılması hem bilimsel hem de pratik açıdan büyük önem taşır. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.